Bodrum'da geçen Nisan ayında yaşamını yitiren önemli tırhandil ustalarından Kıvırcık Mustafa anısına düzenlenen Tırhandil Cup'ta dereceye girenler belli oldu. Denizciler de Kıvırcık Mustafa ve Tırhandil'i anlattılar. Salgın nedeniyle geçtiğimiz kış yapılamayan Tırhandil Cup Kış Trofesi organizasyonu, Tırhandil Cup'ın fikir babası olan Kıvırcık Mustafa anısına yapıldı. Bodrum açıklarında yapılan yarışların ilk gününe dokuz teknede elli yarışmacı katıldı. İlk gün yarışlarında çarpışan iki tekne ikinci gün yarışlarına katılamadı. İkinci gün yedi teknede yaklaşık kırk sporcu mücadele etti. Organizasyonda birinci Hızır bir, ikinci Gargantua, üçüncü Gara Poşet olurken dereceye girenlere ödülleri verildi. Kıvırcık Mustafa'nın arkadaşı Kaptan Mustafa Toker yarışta yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Valla bu işe gönül verenlerden birisi, hem usta hem denizi seven bir arkadaş. Çok eskiden beri tanışırız. Çok iyi, değişik, enteresan fikirleri vardır. Trandillerin yani yelken yapmaz, sadece dalgıç işlerinde kullanıldığı zamanlardan ele alıp yelken performansına çevirmede büyük katkılar sağladı. Çok güzel formalar üretti. Yaptığı teknelerin hepsi birbirinden güzel teknelerdi. Bunun da şeyini şimdi görüyoruz. Yelkenler, yani trandiller çok güzel yelken yapıp iyi neticeler veriyorlar. Ve dünya pazarına açılmasını sağladı. Değişik yurt dışına satışlar yaptı. Güzel şeyler çıkarttı ortaya.
Kıvırcık Mustafa'nın gemi inşa mühendisi oğlu İbrahim Cengiz ise babasını şu sözlerle anlattı.
Hissettirmeden etrafındaki bütün insanlara bu tutkuyu aşılamış biri. Çünkü hakikaten kalben seven, hakikaten kalben e, hisseden bir insan olduğu için muhtemelen bu kadar kişi de bugün toplanmış durumda, öyle düşünüyorum. E, umarım Bodrum'da, umarım bu bölgede e, Tırhandil'i en az babam kadar seven insanlar olacaktır. Olduğunu da görüyorum zaten. Bu da beni çok mutlu ediyor. E, ben de kendisinin gittiği yolda aynı şekilde bir Tırhandil aşığı olarak mesleğime devam etmek istiyorum.
Tersane işletmecisi Erdem Ağan, Tırhandil'in Ege'ye özgü bir tekne tipi olduğuna işaret ederek şöyle dedi.
Ee, Tırhandil Ege'ye özgü bir tekne tipi. Ee, aslında boy oranları, boyunun enine oranı ve diğer birçok ölçülerin birbirine oranı üçe bire yakın olduğundan e, e, Trekantini'den geldiğini söyleniyor. Ama çok eski kaynaklara göre aslında Uluburun e, batığı da bir trandil tipine çok yakın bir e, tekne. O yüzden binlerce yıllık bir geçmişi olan bir tekne tipi diyelim. İki tarafı sivri, başı kıçı bir dediğimiz e, double ender diyor buna e, yurt dışında insanlar. E, Trandil işte Yunan, e, Ege, Türk e, kültürüne uygun bir tekne.
E, manevra kabiliyeti çok yüksek. E, özellikle küçük olanlar yekeyle kullanıldığı için e, daha rahat dümen hissine sahip. E, herhangi bir hidrolik sisteme gereksinim olmadan manuel bir şekilde e, dümen sistemi var. E, başı kıçı bir e, posta sistemi böyle biraz daha açık olduğu için e, daha çok yüklere, yük taşımaya daha uygun bir tekne. E biz bunları hep modernize ettik tabii. Yeni arma sistemleri falan filan. Şimdi uçak gibi gidiyorlar maşallah. Zaten bu ekip de çok iyi. Artık o plastik teknelerin yarışçılarından çok iyi yarışçılar var burada. Ee, start almayı da çok iyi biliyorlar. Ee, gelecek yıllarda yani trandillerle fazla kapışacak bir ahşap tekne olacağını düşünmüyorum.